Merhaba, Ankara Alerjik Polen Bülteni'ne hoş geldiniz. Atmosfer Polen Tahmin web sayfamız ile toplumumuzda sık görülen ve giderek sayıları artan alerji ve astım hastalarına hizmet etmek ve destek olmak için buradayız. Bitkilerin polinizasyon dönemlerinde, yani polen saçma dönemlerinde alerjik yakınmaları olan siz değerli Ankaralılar için hazırladığımız atmosferik alerjik polen, gözlem, tahmin ve uyarılar web sayfamızı nasıl kullanabileceğiniz konusunda yardımcı olmak istiyoruz. Sayfamız ana sayfa, hakkımızda polenler, polen takvimi, cihazlar, basında biz, video arşivi ve anket olmak üzere toplam 8 ana başlıktan oluşmaktadır. Ana sayfamızın en üst kısmında proje yürütücülerimiz olan Ankara Üniversitesi ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün logoları bulunmaktadır. Siz Ankara Üniversitesi'nin logosunu tıkladığınız zaman direkt olarak Ankara Üniversitesi'nin web sayfasına bağlanacaksınız. Ya da Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün logosunu tıkladığınızda direkt olarak Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne bağlanarak Ankara havası hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabileceksiniz. Atmosferdeki alerjik polen konsantrasyon ve çeşitliliğine etki eden en önemli faktörlerden biri de meteorolojik verilerdir. Bu nedenle Meteoroloji Genel Müdürlüğü web sayfasına girmeden de biz size ana sayfamızda şu kısımda Ankara için gerçek zamanlı anlık meteoroloji verilerini vereceğiz. Ana konumuz olan alerjik polenleri sizlere ağaç, çalı polenleri, yabani ot polenleri ve çayır polenleri olarak vereceğiz. Atmosferdeki polenlerin konsantrasyonu ve baskın alerjenler bugünün, yarının ve ertesi günün bilgileri olarak sizlere sunulacaktır. Konsantrasyonda metreküp havadaki polen sayımları dikkate alınarak renk skalalarına göre orta, yüksek ve çok yüksek şeklinde bilgilendirileceksiniz. Örneğin bugüne bakacak olursak ağaç ve çalı polenleri orta, yabani ot ve çayır polenlerinde risk yok şeklinde yorumlayacaksınız. Renk skalaları hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz sağ üst köşede bulunan i yani inform düğmesine tıkladığınızda karşınızda renk skalalarını ayrıntılı bir şekilde gösteren çizelgeyle karşılaşacaksınız.
Baskın alerjen kısmında ise atmosferde en fazla gördüğümüz baskın iki alerjeni sizinle paylaşacağız. Kırmızı renk atmosferde en fazla polenine rastlanan bitkiyi simgelerken mavi renk atmosferde ikinci polenine en fazla rastladığımız bitkiyi göstermektedir. Siz benim bu bitkilerin polenine alerjim var ama ben bu bitkileri tanımıyorum derseniz, örneğin dışbudak ağacının üzerine tıkladığınızda karşınıza dışbudak ağacının alerji testi, polen saçma dönemi ve bitki hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabileceksiniz. Web sitemizin en sağ kısmında sizlerle güncel bilgileri ya küçük videolar halinde veya afişler halinde paylaşacağız. Yine ana sayfamızda doktorlarımız ile hazırlamış olduğumuz bilgilendirici en son videolarımızı paylaşacağız. Web sayfamızın sağ en alt köşesinde mevsimsel alerjiden nasıl korunabilirim afişinin üzerine tıkladığınız zaman burada doktorlarımızın size tavsiye etmiş olduğu bir takım kuralları görebileceksiniz. Ana sayfanın yan kısmında hakkımızda kısmı tıkladığınızda bu web sitesini kuruş amacımız, kısa tarihçimiz ve sayfamızı en iyi şekilde kullanabileceğiniz kısa rehber bir video koyduk. Polenler kısmını tıkladığınızda polen nedir? Polen neden alerjik hastalıklara neden olur? Küresel iklim değişikliği ve polenlerle ilgili kısa videolarımız bulunmaktadır. Ve polenlerle ilgili ilginç ve güncel bilgileri yine bu kısımda sizlerle paylaşacağız. Polen takvimi kısmını tıkladığınızda Ankara ili uzun yıllar verisine göre alerjik polen takvimi karşınıza çıkacaktır. 1989 yılından beri Ankara alerjik polenlerini çalışmaktayız ve elimizde uzun yıllara ait büyük veri bulunmaktadır. Bu verileri değerlendirerek sizlere uzun yıllara ait Ankara alerjik polen takvimini çıkardık. Bu takvimden de yine faydalanabilirsiniz.
Burada da polen yakalama cihazımız Burkart tuzağını sizlere tanıttık. Ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız buradaki videolarımızı seyredebilirsiniz. Basında biz kısmını tıkladığınızda basının bizler için yapmış olduğu haberleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ana sayfamızda güncel doktorlarımızla yapmış olduğumuz çekimleri paylaşırken daha önce doktorlarımızla yapmış olduğumuz videolarımızı ise bu video arşiv kısmında sizlerle paylaşacağız. En son anket kısmını tıkladığımızda ise sizlere ileri zamanlarda daha yararlı olmak amacıyla sadece 5 dakikanızı ayıracağınız anketimize katılmanızı rica ediyoruz. Çünkü bu anket sonuçları bizim için çok önemli. Daha mükemmele gitmemiz için sizin görüşleriniz bizim için çok büyük önem taşımaktadır. Web sitemizin kullanımı ile ilgili sorunlarınız veya sorularınız olursa polenalerji@ankara.edu.tr adresini kullanarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler alerji hasta dostu olarak sayfamızın alerji ve astım hastalarına en iyi şekilde hizmet edeceğini düşünerek herkese sağlık ve esenlikli günler diliyorum. Saygılarımızla.